Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a başlıyoruz. Ama arkadaşlar benim zaten 9900 kupa olan Kaan 11D adında bir hesabım var. Ve bu hesapta arkadaşlar 200 yıldız puanım varmış. 1200 altınım, 42'de elmasım varmış. Şu anda Brawl Pass'te biraz ilerledim arkadaşlar. Bayağı görev yaptım. Ondan sonra arkadaşlar ne diyecektim? Ha arkadaşlar Brawl Stars'a başlıyoruz. O benim hesabım olduğu için buradan devam etmek istedim. İsterseniz yeni hesapta açarız. Hesabımı tanıtayım arkadaşlar. Enderliğe göre de zaten şu an bütün kupa yolları var. Bütün enderler var. Bütün süper enderler var. Destansılardan Pam, Bibi ve B var. Gizemlilerden Mortis, Jin, Mr. P ve Sprout var. Efsanevi olarak Sandy var. Chroma Team yok. Yani 28 karakterim var arkadaşlar. Ve kostümlerimi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hesabı bir tanıtalım birinci bölümden. Shelly'nin arkadaşlar Bandita Shelly var. Nita'nın Panda Nita var. Colt'un Haydut Colt var. Bull'un Barbar Kral Bull var. Jessie'nin Kırmızı Ejderha Jessie var. Brock'un yok. Ondan sonra Dynamike'ın arkadaşlar zaten buradaymış. Noel Baba Mike var arkadaşlar. Bo'nun yok. Tick'in yok. 8 bit'in klasik 8 bit var. Emz'in Öğrenci Emz var. El Primo'nun yok. Barley'in Altın Barley var. Büyücü Barley var ve Kırmızı Büyücü Barley var. Poco'nun yok. Rosa'nın yok. Rico'nun Ricochet var. Daryl'ın Tıknaz Daryl var. Penny'nin yok. Carl'ın yok. Jackie'nin İnşaatçı Jackie var. Pam'in yok. Bibi'nin yok. B'nin Uğur Böceği B var zaten ondaymış. Mortis'in Rockabilly Mortis ve Fötr Şapkalı Mortis var zaten. Ginny yok. Mr. P'nin Ajan P var. Sprout'un Tropic Sprout var. Sandy'nin de Uykucu Sandy var arkadaşlar. Ve ben bu kostümlere bir tane ekleme yapmak istiyorum daha ilk videodan. Penny arkadaşlar, Penny'nin kostümü yok ama artık olacak. 42 elmasım var gördüğünüz gibi. Dükkanda 39 elmasa düşmüş bir tavşan Penny var. Ve ben bunu hemen alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Penny'mizin de, bir dakika arkadaşlar, hemen rahatsız etmeye alalım. Çünkü videodayız bildiğiniz üzere. Tavşan Penny'miz var arkadaşlar artık Penny'mizin de kostümü. Tavşan Penny ile bir maç atalım arkadaşlar. Piper var şurada. Bir. Hayır hayır, o yük benimdi. Onu da ben alırım. Geri sana hiçbir şey yok.
O Gale'a bulaşmayacağım. Şurada bir 8 bit geliyor. Neyse. Arkadaşlar bu arada ID'mi de göstereceğim. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Hayır kaç. Bu sefer kaç. Kırdın. Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3. Hayır vuramadım. Şöyle attım. Gel ne kadar beleşçisin ya. Ben adamlara canını indiriyorum. Geliyor şey yapıyor. Kaç. Tavşan Penny'nin nesi var ya? Bir atış efekti değişik. Hayır hayır hayır. Evet atış efekti değişik. Ultisi de değişik herhalde. Ben Tavşan Penny'i hiç oynamadım arkadaşlar. Görmedim oynayışınıza. Bu arada arkadaşlar ID'mi göstereyim. Sahip olduğum ID diyor zaten. Görüyorsunuz. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Birlikte oynarız. Şimdi bir karakter seçeceğim arkadaşlar. Onunla oynayacağım rastgele. Şöyle bakmıyorum bu arada. Siz göremiyorsunuz ama gözlerim kapalı. Rastgele şöyle 8 bit geldi. Klasik 8 bitle oynayalım o zaman. Arkadaşlar şöyle maçlar atacağım ilk bölüm ve hesabımı tanıttım. Brawl Stars hesabımı. Diğer videolarda daha farklı şeyler yaparız artık. Sana bırakmam onları Dynamike. Sen kır ben alayım. Abi 8 bit çok yavaş. Tek sıkıntısı o. Onun dışında güzel bir karakter. Bir de yeni aksesuar gelmiş 8 bit'e, o da bayağı iyi. Nita var şurada. Gel buraya. Arkadaşlar Brawl Stars videoları 12-13 dakika falan olacak yani. Bu arada like atmayı unutmayın. Hayır ya. Oğlum herkes bana dalıyor. Manyaklar ya.
Alırım seni. Alırım seni. Aldım seni. Dynamike. Gel. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şimdi de B ile oynayacağım. Bakalım B ile ben bu arada güzel oynuyorum ya. Manyak oynuyorum. B'de 450 kupa yapmışım zaten. Ama B ile adamlara dalacaksın. Kutu kırmak çok zor. Ah, çekiyor. Şöyle tak bir. El Primo nereye kaçıyorsun, gel. Hayır. Sen ne yapıyorsun orada? Yanlışlıkla oto bastım. Orada iki Daryl takım olmuşlar ha. Ben bunları şikayet edebilirim. Zaten videoda kaydı var. Arkadaşlar öyle şey olduğunda kolay, yakın olduklarında bana, yani kolay ne demekse olduğunda arkadaşlar oto basıyorum. Yoksa bir ile oto basılmaz yani. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynayanlarınız varsa yazabilirler yorumlara. Ve videoyu beğensinler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi manyak oynuyorum ya. Şöyle bir. Şöyle hayır vuramadım. Bir kere daha vurursam ultim de olacak. Yavaşlatırım aynen. Hayır yanlış yere attım. Aha onu da aldım. Hayır tam Jackie'lik harita aslında. Bir maçta Jackie ile girelim arkadaşlar. Tamam hadi saldım. Çünkü yenemem abi, Jackie duvar arkası. Bu arada arkadaşlar 10.000 kupa olacağım ha. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi kimle oynayacağım? Ha Jackie. Jackie de 464. İnşaatçı Jackie ile girelim. Videoya like atmadıysanız atabilirsiniz arkadaşlar. Kulüpte kurabiliriz. Videoda harita bile yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan bile alabiliyorsun Jackie ile. O güzel. Burayı terk et Carl. Carl burayı terk et.
Onu da alayım. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel. 10 yük oldum arkadaşlar. Şimdi 11 olacağım. Onları da ben alayım. Onları da ben alayım. Sal bir sal bir sal. Bir salsan ne olur? Gayet güzel mi? Arkadaşlar bir maç daha atalım ya. Video kısa olmasın. Ah, Brawl Pass geldi. Arkadaşlar ilk videonun şerifinde bir karakter vermedi. En son Bibi çıktı arkadaşlar bana. O zaman bir kere de Bibi ile oynayalım değil mi? Biz zaten 174. Hayır hayır ya. Bu neydi abi? Carl varmış yanımda. Ben direkt aynen oradaki kutuya gideceğim. Gayet güzel. Mükemmel. Şu kutuyu da alacağım. Şöyle. Hayır, alıyordu beni. Alıyordu beni. Beni nasıl alıyordu? Şöyle yine ben. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Tam 3 savaşçı kalmış. Biri Daryl. Şurada. Ben ne yürek yediysem arkadaşlar canım az saldırmaya gidiyorum bir anda. Tam şu anda oldu. O Daryl benimdir. Carl neredesin? Carl'ı bulacağım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi evin yanında inşaat var. Çok ses geliyorsa özür dilerim. Şu an mesela bir şey kırıyorlar orada. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.